Boyu çok uzun olduğu için evlere giremiyor. Neden mi? Boyu çok uzun ki kapılardan geçemiyor. Ve artık dayanamadı. Artık intihar edecek. İlk intihar çalışması başarısız geçtiği için hayatta kaldı. üç ay hastanede kaldı. İyileşti. Şimdi bu sefer yüksek bir yerden aşağı atlayacak. Ve evet, yanlış duymadınız ki hastanede kaldı dedim değil mi? Hastaneye zar zor soktular. Yeter! Lan yaşıyorum lan gene. Lanet olsun. Aa.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Gel gel gel. Bak ben çıkıyorum.
Merhaba. Merhaba. Lan ne yapıyorsun lan? Kocaman.
Dur gezdireyim.
Buyur dostum.
Kas torbası.
Buyur, bana mı dedin?
Excuse me, what time is it?
Three o'clock. <laughs> Aa, ölüyorduk lan. Vallahi.
Araba patlayınca dışarı atma özelliği var. Pahalı araba. Yok, ölmez.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Vallahi iyi ki böyle bir vücut yapmışım ya, yoksa gideceğimişim. Sen gene metal yanısın ya, sende bir şey yok. Sen biraz çizilmiş senin üstün başın da ben de.
Biliyorum.
Bak bak işte diyorum ya. Kas yapmak her zaman önemli bak. Protein tozunu alıyorsun.
Anam korktum lan.
Eğlenceli bu arada video.
Bir şey mi dedin kardeşim?
<laughs> Korktum korktum.
Bilmiyorum adamı o,
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
o kadar dört bin abonesi var adamın. Ayıp ya.
Benim gibi benim gibi olmak ister misin?
Yok.
Benim gibi olmak ister misin kardeşim?
Yok.
Şuradan ya adamı
Gerek yok. Bir daha de. Gerek duymuyor.
Nasıl gerek yok ya? Baksana incecik bir şeysin.
Önce güçlüyüm çünkü.
Kardeşim bak.
tanıyorsun. Gel hadi. Hadi dövüş hadi. Sen sonra ben. Topuş. İlk bayılan ölür.
Tamam.
İlk bayılan kaybeder.
Tamam.
Hadi başla. bir, iki, üç başla.
Konuş.
Aman. Aman aman.
Değil mi?
Kardeşim uyuyakalmışım ya.
İyi.
Ne oluyor?
Güle güle.
Drop it.
Acıktım acıktım. Kapıdan geçemiyorum ya.
Geçin. Ne ne vereyim abi size, buyurun.
Evet şimdi döner istiyorum.
Ne vereyim?
Döner döner.
Döner yok abi.
Ne var oğlum sizde?
Bizde kebap, tost falan her şey var abi. Döner hariç. Dönerimiz yok.
Ya oğlum bu nasıl işletmedir ya? Hadi oğlum bir döner möner bir şey getir bir şey ya.
Ne vereyim şimdi size? Oturun abi. Oturun böyle.
Sana bir milyon attım.
Oturun. Oturun.
Arkadaşa istediklerini ver ha bak, bir milyon attım.
Eyvallah canım, sağ ol.
Tamam mı?
Yolla. Oo. <laughs>
Hazır bir an önce gelseniz.
Geleceğiz geleceğiz, yok top oynuyoruz.
Aga.
Lan.
Oh, shit!
Lan git lan.
Ömer, o ne lan, dabbe mi?
<laughs> Lan git lan. Aha kapı geçemiyorum. Lan git lan. Lan. Adamın boyu çok uzun olduğu için evlere giremiyor. Neden mi? Boyu çok uzun ki kapılardan geçemiyor. Ve artık dayanamadı. Artık intihar edecek. Aa! Lan intihar ediyor lan, kız intihar ediyor. Lan intihar etme. Lan intihar etme lan. Bak. Kardeşim hayat güzel, intihar etme. Gel. Neden intihar ediyorsun? Hayat çok güzel. Aa! Bak bak buralardan bile geçemiyorum yani. İlk intihar çalışması başarısız geçtiği için hayatta kaldı. üç ay hastanede kaldı. İyileşti. Şimdi bu sefer yüksek bir yerden aşağı atlayacak. Ve evet, yanlış duymadınız ki hastanede kaldı dedim değil mi? Hastaneye zar zor soktular. Yeter! Lan yaşıyorum lan gene. Lanet olsun. Aa!
Merhaba. Merhaba birader. Nasılsın? Hiç benim gibi olmak ister misin bak? Kaslı. Lan yüzüme baksana öldüm. Top.
Versene.
Bak bak buradan bile geçemiyorum gene ya.